Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Car Simulator ikiye devam edeceğiz. Bir önceki videoda yeni bir araba alacağımızı söylemiştim. Şöyle az çok sağdaki değerlerden, paradan, diğer o e, kripto paradan falan ne alacağımızı anlayan takipçilerim kesinlikle olmuştur diye düşünüyorum. O zaman şimdi yeni araba almaya şöyle bu sefer gerçekten az kullandığımız bir arabayı seçeceğim. Bak gerçekten az kullandığımız, hepsi az maz demeyeceğim. Gerçekten az kullandığımız bir arabayla gideceğim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. Şöyle güzel bir araba alacağız bugün. Bakalım performansı nasıl, nasıl gidiyor, özellikleri ne, beraber test edeceğiz zaten. Ama önce bir gerçekten az kullandığımız bir araba bulacağım. Tamam mı? Önce onu bir bulalım abi. Bunlar imkansız yani, bunlar imkansız. Bunları kullandık. Ee, bunları geçiyorum. G T R falan, M beş, bunları sık sık kullanıyoruz. Bir şekilde kullanıyoruz. Ama gerçekten ya bu araba biz niye hiç sürmedik dediğimiz bir araba muhakkak var abi. Göreceğiz birazdan da muhtemelen. Ee, Kali'nin Toyota'da aslında fena değil. Subaru B R Z, Toyota G T seksen altı aynısıydı. Vantage. Ee, şu an ne kullansak? Bakıyorum Enzo'lar falan, bunları kullanıyoruz abi. Bir şekilde e, kullanma ihtimali oluyor ama hiç kullanmadığımız ve çok az kullandığımız bir araba lazım şu an bana. Ee, vay yedi serisi de almıştık değil mi? Gerçek parayla satın arabalardan. Bayağı iyiydi. E-tron G T var. Ee, Toyota RAV dört, Honda N S X. Alın size işte. Hiç kullanmadığımız bir araba arkadaşlar. Honda N S X'i en son ne zaman kullandık? Eminim ben hatırlamıyorum, siz de hatırlamıyorsunuzdur. Belki de kullanmadık bile. Araba çok güzel. Şu far sistemi inanılmaz güzel. Bakın şimdi. Yine şurada fren lambası. Şunlar da beyazlar da biliyorsunuz geri fren. Yani geri, geri fren ne ya? Geri vites lambası. Araba çok iyi. Farları bu şekilde açılıp kapanabilen bir far sistemi var. Muhteşem gözüküyor ya. Yani anlatmaya gerek yok. İnanılmaz bir araba. Honda N S X. Şimdi abi Honda N S X'te nereye gideceğiz? E, tabii ki yeni şehre geçiyoruz. Yeni şehirde bir araba satın alacağız arkadaşlar. Ve bu arabamız yanlış ilk geldiğini, yani ilk gelmişti ya oyuna arabalar. Ya hep yanlış bildiğimiz bir arabaymış. Neydi? Hep diyorduk ki ya oyuna şey geldi, Evo geldi, Evo geldi, Evo altı geldi falan. Ya ne Evo altısı? Ben de gitmişim ezbere konuşuyorum. Evo altı hiç benzer bir yanı var mı o arabanın? Arabamız, bugün alacağımız yeni arabamız. Artık yeni arabaları da bitirelim ki eskilere de yer açılsın.
Evet doğru. Subaru Legacy alacağız arkadaşlar bugün. Arabanın fiyatı yüz elli bin kripto parası. Yanlış hatırlamıyorsam. Biraz kripto para vardı zaten. Biraz da kastım ve güzel bir şekilde bu arabayı alacağız. Yalnız bu da iyi gidiyormuş ha. iki yüz altmışları falan görüyor. Bayağı iyi gidiyor Honda N S X. Vay vay. Kullanırız bunu bir araya. Sağdan direksiyonlu falan. Bayağı da performansı iyi gibi duruyor. Ben hatırlamıyorum tabii kaç bastığını. Ama iyi gittiğini şu an için görebiliyorum. Bayağı güzel performansı var gibi gözüküyor. Sesi falan da güzel. Bakalım. Şimdi Honda N S X zamanı. Oradan geçiş yok abi. Nereye gidiyormuş? Şuradan dönelim. Yok, oradan da geçiş yok. Şuradan. Üst taraf köprüye çıkıyor. Karıştırmayın arkadaşlar. Haydi bakalım. Şimdi burada zaten bizim almadığımız araba bir Subaru Legacy kaldı. Bir tane de Mercedes'in Vizyon arabası kaldı arkadaşlar. Vizyon Maybach kaldı. Onu da belki yakın zamanda alırız. Böyle yorumlara, like'lara bakarsak, güzel bir like gelirse, güzel bir istek gelirse Mercedes Vizyon da indirim bitmeden alınabileceğini düşünüyorum. Şu an fiyatı yüz yetmiş dört T L. Ucuz. Aslında iyi bir fiyatı var. Umarım güzel like gelir, destek gelirse onu da indirim bitmeden kaparız arkadaşlar. Bugünkü arabamız Subaru Legacy. Arabaya bir bakalım öncelikle. Kaputu açtım. Kaput kısmında şuralar biraz yapılmış, gerisi komple fotoğraf diyebilirim. Yani ben Subaru çok sevmiyorum. Yani Subaru Impreza tamam güzel arabası ama öyle çok sevdiğim bir e, marka veya araba değil. Evo derseniz Evo başka. Şu arkadaki spoiler falan çok komik geliyor bana. Şimdi arka tarafı açtım. Küçük bir bagajı var. Aslında biraz derinlemesine bir bagaj ama küçük bir bagaj aslında. Şöyle arka koltuğa falan bir geçeceğim. Allah, ilerleyemiyorum ya. Heh. Şöyle oturayım abi. Yine sağdan direksiyon tabii ki. Japon arabası arkadaşlar. Sağdan direksiyonlu bir şekilde eklemişler oyuna. Yani içinin performansı, performans diyorum. İçinin görüntüsünü tabii ki e, çalıştırdıktan sonra daha iyi görebiliyoruz bu oyunda. Önce böyle kötü gözüküyor falan ama aldıktan sonra içi falan biraz daha iyi hale geliyor Subaru Legacy ve diğer tüm arabaların. O zaman hiç zaman kaybetmeyelim. yüz elli bin kriptoya Suba ismindeki, yani Subaru işte Legacy'yi satın aldım arkadaşlar. Güzel araba mı, kötü mü, performans nasıl, hepsini göstereceğim. Önce dörtleri yakarak, vay, ışığın şeyi falan çok güzel ayarlanmış yani güzel yanıyor arkadaşlar. Sağ sinyalimiz yanıyor, sol sinyalimiz yanıyor. Farlarımıza bakalım. Yine burada da yine sinyallerin şeyi var. Farlar parıl parıl, bu ne böyle ya?
Çok parlıyor arkadaşlar. Aşırı parlıyor. Bayağı güzel. Şimdi şunları kapatalım. O zaman içine bir bakalım. Vay vay vay. Işıkları falan hep yapılmış. Klimanın ışığına kadar gösteriyor. Tabii daha iyi olabilir mi? Tabii ki olabilir arkadaşlar. Önce şu şeyi kapatalım biz, trafik yoğunluğunu. Bu arabayla ben önce drift yapacağım. Tamam mı? Subaru Impreza özellikle biliyorsunuz bir rally arabası olarak çok kullanılıyor. Bakalım Subaru Legacy ile neler yapacağız. Kırmızı renk, önde hava çıkışı falan var. Yani ne kadar güçlü olduğunu tahmin edin. Tabii önce bir drift performansına bakalım. Sonra top speed yapacağım arkadaşlar. Bakalım top speed'de ne olacak, drift'te neler olacak. Hepsini beraber göreceğiz. Şu an için yani Subaru Legacy önden itişli, çekişli bir araba gibi gözüküyor. Çünkü hemen böyle yani tam emin olamadım ya. Bir gariplik var abi. Yani driftini şöyle yapayım, bir şey deneyeceğim. Yani tam şeyini anlamadım. Yani bir drift yapıyor mu, yapamıyor mu, ne yapıyor belli değil. İnanılmaz derecede zor drift yapmak, onu söyleyeyim. Yani bak yaptım ya. Devam edemiyorum. Pst, bak hemen şöyle bir düzeltiyor kendini. Fark ettiniz mi onu? İyi izleyin. Bak kendini hemen toparlıyor araba. Mesela devam ediyorum. Pıt, hemen böyle bir anda düzlüyor kendini yola. Biraz böyle e, drift konusunda bak kaydırmaya zorluyorum kendimi ya. Baya baya zorluyorum ama hemen de kesiyor. Biraz muhtemelen bunun top speed de düşük kalacak gibi arkadaşlar. Yani öyle gibi gözüküyor en azından. Bak hemen bozuyor. Yani devam edemiyorsun drift yapmaya arkadaşlar. Devam etmeniz mümkün değil. Hemen bitiyor drift. Yani şöyle söyleyeyim. Drift performansı ben beğenmedim arkadaşlar. Yani gerçekten beğenmedim. Hani ortada demeyeceğim. Şimdi buna orta dersem yani diğerlerine ayıp olur. Bu orta falan değil abi. Bu gerçekten kötü bir drift performansı. Tabii sonuçta e, bu bir drift arabası değil yani. Bu drift arabası olamaz bu araba zaten. Mümkün değil öyle bir şey ama yine de biraz daha iyi olması lazım ya. Bilmiyorum, çok vasat bence drift konusunda. Tamam, buralarda drift yapıyorsun. Boş alanda traktör de yapar drift. Ama böyle bir bak kaydıramıyorum resmen ya. Böyle zorluyorum, bak basıyorum şu an ha bu arada. Yani basma şeyimi görüyorsun. Tuşa bastığım belli yani. Oyun yapmıyorum. Gerçekten kaymıyor araba. Ve muhtemelen diyorum yani yüksek ihtimalle arabanın hızı düşük çıkacak. Yani eğer bu arabanın top speed'i iki yüz elli üzeri çıkarsa ve bu drift'i yapıyorsa iki yüz elli e, üzeri hızda, bu arabada başka sıkıntı var demektir. Ama bence bu arabanın hızı zaten yani burada ne gösteriyor? iki yüz yirmi gösteriyor. Bence de zaten yüz doksan iki yüz on arası bir şey çıkar bunun top speed'i. Direkt başlıyorum o zaman. Hiç vakit kaybetmiyorum. Direkt yardırdım. Daha hızlanmadan da belli abi zaten ileride polis var ya.
Araya gider, şu kenardan kaçabilir miyim? Vallahi kaçtık. Güzel. <laughs> Polisten kurtulduk. Şu an top speed görmeye çalışıyoruz ama araba hala yani yüz sekseni zor gördük. Muhtemelen sonlara geldi araba. iki yüzü geçti. iki yüz on. Tam da düşündüğüm gibi. yüz doksan iki yüz on demiştim zaten. Ve gördüğünüz gibi iki yüz on kilometrelik bir top speed'e ulaştı Subaru Legacy. Yani gerçekten düşük bir hız ama sonuç olarak top speed'i gördük mü? Gördük arkadaşlar. Top speed konusunda sorunsuz, hiçbir problem yok ama drift gerçekten vasat arkadaşlar. Çok kötü bir drift sistemi var arabanın. Kaydırmakta zorlanıyorsunuz, zevksiz, hiç güzel değil. Baya kötü bir performans var. Şimdi doğru nereye gidiyorum? Tırmanma testine gidiyorum arkadaşlar. Tırmanma testinde de bakalım orada neler yapacak. Eğer çıkamazsa işler bayağı sıkıntıya girer. Şimdiden söylüyorum size. Ciddi anlamda sıkıntıya girer. Çok düşük bir puan vermek zorunda kalabilirim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani sonra niye bu kadar düşük geldi demeyin. Ciddi düşük puan gelebilir. Söylüyorum şimdiden. Hadi bakalım. Bir önce şey yapalım. Ee, tırmanma noktamıza gidelim. Daha sonra da son testimiz için, fren testi için diğer şehre gideceğiz arkadaşlar. Artık fren testlerini orada yapıyoruz. Orada daha böyle hoşumuza gidiyor. Ama işte bu arabayla iki yüzde yapamayacağız gibi gözüküyor. Ben bu arabayla iki yüz o yolda çıkamam. Yani yetmez gibi yol gibi geliyor ama beraber bakacağız. Merak etmeyin. Testleri en iyi şekilde yapıp arabamıza en iyi puanları en adil şekilde vermeye çalışıyorum. Subaru Legacy ile tırmanmaya hazır mıyız? Başladım. Hadi bakalım. Çıkar mı bilmiyorum buraya. Umarım çıkabilir. Yoksa çıkamazsa cidden düşük bir puan gelecek. Onu söyleyeyim yani. Ciddi düşük puan gelecek. Ha, son zamanlardaki en düşük puanlardan biri olacak. Yapma. Allah, çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Haydi bakalım. Vallahi şu an öyle zorluyor ki. Haydi haydi çıkar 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 çıkar. Çok zorlanıyor. Araba duruyor fark ettiyseniz. Sonra tekrardan gaz, gaz verince ilerlemeye başlıyor. Aslında duruyor araba, bak çıkamıyor. Tekrar gaz verince devam ediyor. Oo, yalnız inanılmaz zorlandı ya. Bu ne abi? Vay vay vay, çok zorlandı. Rahat bir tırmanma olmadı arkadaşlar gördüğünüz gibi ama sonuç bizim için önemli. Sonuç olarak çıktı mı çıktı abi. Biz ona bakarız. Ama dediğim gibi zor bir tırmanma olduğunu söylemeliyim sizlere. Rahat olmadı ya. Ben kalacak sandım çünkü. Zirvede çıktı ama her çıkışta durdu araba. Tekrar devam etti. Durdu araba, tekrar devam etti. Bu biraz sıkıntı ama sonuç Olarak baktığımız için tırmanma performansı başarılı arkadaşlar. Top speed başarılı biliyorsunuz. Drift konusunda maalesef çok kötü. Şimdi son testimiz için, fren performansı için diğer şehre geçeceğiz. Burada bir türlü içimize sinmedi. Ya burada drift şey yapmak, fren testi yapmak bildiğiniz üzere. O yüzden bir de şu ağaçlara çarpmasam. Kocaman yer var. Ağaca giriyorum ya. Valla nereden vuruyorum o ağaca bilmiyorum. Şimdi fren testini yapacağız. Ben bu arabanın fren testinde çok erken duracağını düşünüyorum. Bak söylüyorum size. Çok erken duracağını düşünüyorum Subaru'nun. Zaten arabanın hızlanması düşük. iki yüze zor ulaşacağız. Ve bu arabanın bilmiyorum frenleri sanki çok iyi gibi geliyor bana ya. Bana mı öyle geliyor? Bilmiyorum ama bayağı böyle bunun frenleri neymiş ya diyeceğimizi düşünüyorum. Bak şu yolda bile top speed görebiliyoruz ya. <laughs> Yani düşünün. Arabanın iyi güzel, top speed güzel, hızlanması fena değil. Yani hızına göre güzel en azından ama tabii düşük. iki yüz on düşük bir top speed. Ama bizim için önemli olan top speed görmüş olması olduğu için başarılı dedik arkadaşlar. Tırmanmaya başarılı dedik. Drift'te puan gitti. Şimdi son test. Burada her şey belli olacak. Bakalım burada sonuç ne? Onu da beraber göreceğiz. Şimdi iki yüz ile gideceğiz ama eğer araba iki yüzü göremiyorsa yapacak bir şeyimiz yok biliyorsunuz. Tam şurada biz birazdan şurada frenimize basacağız arkadaşlar ve bakalım hangi mesafede duracak hep beraber göreceğiz. iki yüz kilometre ile fren testini başlatacağım. Yolun sonuna gideceğim önce Subaru Legacy ile. Yine siz yorumlarda en çok istediğiniz arabaları yazın. Ben de onları almaya çalışayım. Yine gerçek mi yalan mı ile ilgili isteklerinizi yazın. Yapabileceklerimi yapıyorum zaten gördüğünüz gibi. Yapamayacağım varsa bilin ki olmuyordur yani. Yapamıyorumdur. Yani özellikle yapmama değil. Yapamıyorum. Olmuyordur yani bir şekilde. Ee, yine siz yazın ama her zamanki gibi. Şu an için iki yüz kilometre hızla fren testini başlattık. yüz kırk, yüz elli, iki yüzü görürüz. Biraz zor olacak ama <laughs> göreceğiz de tam sınırda kalacak. Hadi bakalım tam böyle aynen tam sınırda. Şimdi frene bastım. Yani ağaç burada, evler ortaya. Yani dedim ya, yani şaşırtabilir bizi. Şaşırtacak da aslında ama yine de fren izlerini görüyorsunuz. Yani şu şekil olsa ya da biraz daha şöyle olsa direkt zaten aslında kötü diyecektim ama tabii birazcık fark vardı. Nerede? Şuralarda bir yerde mi kaldık? Şu taraf, şurada, şurada bir yerde kaldık sanırım. İzi gözüküyor mu? Bir bakayım. Şura sanırım.
Yani buna orta diye kabul edebilirim arkadaşlar fren performansında. Ama tabii işte drift konusunda kötü olması bir sıkıntı biliyorsunuz. Yani driftte daha iyi olması lazımdı bu arabanın. Ve ben gerçekten hiç orta bile demedim yani. Direkt çok kötü bir drift performansı var. E, top speed konusunda gayet güzeldi. Düşük bir hız olsa da sonuç önemli. Sonucu gördük. Hızlanması güzel. Tırmanması çok zor oldu ama yine de başarılı. Puana gelecek olursak arkadaşlar. Orta dedik frene. Drift'ten puanı kırdık. Benim puanım bu arabaya drift'ten ciddi puan kırdım çünkü onu da söyleyeyim. on üzerinden altı buçuk arkadaşlar. Belki yedi de versek olabilirdi ama bence altı buçuk yeterli ya. Yani altı buçuk gayet yeterli. Biraz daha bence iyi olması lazımdı. Özellikle şeye de gıcık oldum. Yani nasıl vuruyorum o ağacı? Kocaman alan, niye gidip oraya vuruyorum ya? Özellikle şey sıkıntı. E, tırmanmada biraz sıkıntıydı. Yani çok durdu, devam etti. Durdu, devam etti. Durdu, devam etti. O birazcık sıkıntılıydı. Yani aslında puan kırmadım ama o biraz canımı sıktığı için e, inisiyatif kendi şeyimden birazcık puan kırdım gibi düşünebiliriz aslında. E, on üzerinden altı buçuk dedik değil mi? altı buçuk bence yeterlidir abi. Yani yedi demem ya. altı buçuk gayet iyi bu araba için. Yine farklı arabalar alacağız. Değişik arabaları kullanacağız. T altılar yapacağız. Çizimler yapacağız. Gerçek mi yalan mılar devam edecek. Online'da oynayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bakalım, yorumlarınızı bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.